İyi akşamlar sevgili izleyenler. Akşam Ajansı'yla karşınızdayız. Yaklaşık 4 saat boyunca yurttan ve dünyadan gelişmeleri A Haber ve A Haber Radyo ortak yayınıyla sizlere aktaracağız. Bugünün önemli görüşmesiyle de başlayacağız. Silah bırakma öncesi kritik görüşmeler artık gerçekleşti biliyorsunuz ve gerçekleşmeye devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de Türkiye'nin yaklaşık yarım asırlık terör sorununu bitirme yolunda önemli bir eşik daha atlanacak. Terör örgütü PKK fesih sonrası bu kez de silah bırakacak değerli izleyenler. Silahların teslimiyle birlikte süreçte yeni bir aşamaya da geçilmiş olacak. İşte tüm bu planların takvimin öncesinde bugün DEM Parti İmralı heyeti 6. kez adaya gitti ve Öcalan'la yaklaşık 2,5 saatlik bir görüşme gerçekleştirdi. Yarın da gözler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde olacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan saat 15'te DEM Parti İmralı heyetini kabul edecek. Gelin hemen bir kameralarımızı başkente çevirelim biz de. Son gelişmeleri alacağız. A Haber muhabiri Damla Kuşkapan notlarıyla karşımızda. Hemen dönelim. Son durumu senden dinleyelim. Damla, söz sende.